The strategic location of Cyprus meant that it saw constant invasions throughout its history.
Kıbrıs'ın stratejik konumu, tarihi boyunca sürekli işgaller görmesine neden oluyordu.
The Greeks, the Romans, the Arabs, the Franks, and the Turks all vied for it.
Tarih boyunca Yunanlılar, Romalılar, Araplar, Franklar ve Türkler bunun için adaya geldiler.
In the second half of the 20th century, the island erupted into another war, with the local and mainland Greeks and Turks fighting a full-scale Cyprus, a strategic island in the Mediterranean Sea, inhabited by a majority Greek and minority Turkish population, had been ruled by the Ottoman Empire since 1571 up until 1878, when Britain took control over it and formally annexed it in 1914.
Son olarak 20. yüzyılın ikinci yarısında Yunanlılar ve Türkler bu ada için savaştılar. 1974 Kıbrıs Savaşı videomuza hoş geldiniz. Kıbrıs, Akdeniz'de stratejik bir ada. Çoğunluğu Rum ve azınlık Türk nüfusunun yaşadığı bölge, 1571'den 1878'e kadar İngiltere'nin kontrolü ele geçirdiği ve 1914'te resmen ilhak ettiği zamana kadar Osmanlı İmparatorluğu tarafından yönetiliyordu. Bu tarihten Kıbrıs'ın bağımsızlığını ilan ettiği 1960 yılına kadar İngiliz kontrolü altında kaldı.
Cyprus was under British control until 1960, when the island proclaimed its independence. But the process leading to the independence of Cyprus was far from peaceful.
Ancak Kıbrıs'ın bağımsızlığına giden süreç barışçıl olmaktan uzaktı.
Greek and Turkish communities had different plans for the island, and the British had to find a solution which would keep both sides content.
Yunan ve Türk topluluklarının ada için farklı planları vardı ve İngilizler her iki tarafı da memnun edecek bir çözüm bulmak zorunda kaldılar.
Greek Cypriots wanted unification with Greece, Enosis.
Kıbrıslı Rumlar Yunanistan ile birleşmek istediler.
Their strongest organization was EOKA, which sought to achieve independence from Britain first and then to unify with Greece.
En güçlü örgütleri, Britanya'dan bağımsızlık elde etmeye ve ardından Yunanistan ile birleşmeye çalışan EOKA'ydı.
Turkish Cypriots wanted the partition of Cyprus between Greece and Turkey, the plan which was called Taksim.
Kıbrıslı Türkler, Kıbrıs'ın Yunanistan ve Türkiye arasında bölünmesini istediler. Taksim adı verilen plan hazırladılar.
The most prominent organization of Turkish Cypriots was TMT.
Kıbrıslı Türklerin en önde gelen örgütü, Türk Mukavemet Teşkilatı TMT idi.
Intercommunal Greek-Turkish violence in Cyprus was regular in the 1950s to 70s, and the Constitution of Cyprus, approved by the Zurich Agreement between Turkey, Greece and the UK, did not bring peace to the island.
Kıbrıs'taki iki toplum arasındaki Yunan-Türk şiddeti 1950'lerden 70'lere kadar düzenli şekilde devam etti ve Türkiye, Yunanistan ve İngiltere arasındaki Zürih Antlaşması ile onaylanan Kıbrıs Anayasası, adaya barış getirmedi.
According to the Constitution, the President of Cyprus was to be a Greek elected by the Greek community, and the Vice President would be a Turk elected by the Turks.
Anayasaya göre, Kıbrıs Cumhurbaşkanı Rum toplumu tarafından seçilecekti, Cumhurbaşkanı yardımcısı Türkler tarafından seçilen bir Türk olacaktı.
Both of them would have veto power.
Her ikisinin de veto yetkisi olacaktı.
30% of the cabinet ministers and state officials would be Turks, and both communities would have high autonomy from each other.
Kabine bakanlarının ve devlet görevlilerinin %30'u Türk olacak ve her iki toplumda birbirinden yüksek özerkliğe sahip olacaktı.
The Turkish, Greek and British armies had military bases on the island and were the guarantors of its independence.
Türk, Yunan ve İngiliz ordularının adada askeri üsleri vardı ve bağımsızlığının garantörleriydi.
Greek Cypriots were unhappy with the privileges provided to Turkish Cypriots, and a number of times in the 1960s, violence erupted.
Kıbrıslı Rumlar, Kıbrıslı Türklere sağlanan ayrıcalıklardan memnun değildi ve 1960'larda birkaç kez şiddet patlak verdi.
In 1963, the violence resulted in the death of 364 Turkish and 174 Greek Cypriots, the destruction of 109 Turkish Cypriot or mixed villages, and the displacement of 25 to 30,000 Turkish Cypriots.
1963'te yaşanan şiddet olayları, 364 Türk ve 174 Kıbrıslı Rum'un ölümüyle sonuçlandı. 109 Kıbrıslı Türk veya karma köy yıkıldı ve 25 ila 30 bin Kıbrıslı Türk'ün yerinden edildi.
At the time, Turkey was on the brink of invading Cyprus to protect the Turkish population, but a US diplomatic intervention and direct talks between Turkey and Greece calmed tension down a bit.
O zamanlar Türkiye, Kıbrıs'taki halkını korumak için çıkartmanın eşiğindeydi, ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin diplomatik müdahalesi ve Türkiye ile Yunanistan arasındaki doğrudan görüşmeler ortamı biraz yatıştırmıştı.
By 1974, the Greek Cypriot leadership under Makarios cooled down on the Necessity of Enosis. But Greece, ruled by a military junta, promoted Enosis and cooperated with local pro-Enosis forces such as EOKA.
1974 yılına gelindiğinde, Makarios liderliğindeki Kıbrıslı Rumlar Enosis konusundan vazgeçmişti, ancak Yunanistan'da darbe gerçekleştiren askerler Enosis'i istiyordu.
In 1974, the Makarios government was overthrown by Cypriot National Guard elements led by Greek officers.
EOKA gibi yerel terör güçleriyle işbirliği yaparak, 1974'te Makarios'a darbe planladı.
A vehemently pro-Enosis anti-Turkish member of EOKA, Nikos Sampson, was declared the president.
Kıbrıs hükümeti, EOKA'nın Türk karşıtı üyesi Pro-Enosis adlı Yunan subayları Ava Hemingstay liderliğindeki Kıbrıs Ulusal Muhafız unsurları tarafından devrildi.
Turkey issued a list of demands to Greece via the US negotiator. These demands included the immediate removal of Nikos Sampson, the withdrawal of 650 Greek officers from the Cypriot National Guard, the admission of Turkish troops to protect their population, equal rights for both populations, and access to the sea from the northern coast for Turkish Cypriots.
Darbeden sonra Nikos Samson başkan ilan edildi. Kıbrıs'ta gerçekleşen darbenin ardından Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin müzakereci olması koşuluyla Yunanistan'a bir nota verdi. Bu talepler arasında Nikos Samson'un derhal çıkarılması, 650 Rum subayının Kıbrıs Ulusal Muhafızlarından ayrılması, Türk birliklerinin Türk halkını korumaya alması, her iki nüfus içinde eşit haklar ve kuzey kıyılarından denize erişim yer alıyordu.
They called on Britain to ensure the neutrality of Cyprus as one of the guarantors. Britain refused, and Turkey started planning an invasion of Cyprus. At the time, 117,000 Turks were living on the island, mainly in the enclaves in Nicosia, Famagusta, Larnaca, and Limassol.
Kıbrıslı Türkler, garantörlerden biri olması nedeniyle İngiltere'yi müdahaleye çağırdılar.
The Turkish Cypriots had a 10 to 13,000 man standing army and were able to mobilize up to 20,000 men.
İngiltere reddetti ve Türkiye Kıbrıs'a çıkartma planlarına başladı. O dönemde adada, özellikle Lefkoşa, Gazimağusa, Larnaka ve Limasol'daki bölgeler olmak üzere 117 bin Türk yaşıyordu.
They had control of the strategic Nicosia-Kyrenia highway, which made communication for Greek Cypriots with the north of the island more difficult.
Kıbrıslı Türklerin 10 ila 13 bin kişilik bir TMT gücü vardı ve 20 bin kişiye kadar seferber edebildiler.
The main force of Greek Cypriots on the island was the National Guard, headed by Greek officers, with a standing army of 12,000 men and 32 tanks, having the potential to mobilize up to 40,000 men.
TMT birlikleri Kıbrıslı Rumların adanın kuzeyiyle iletişimini zorlaştıran stratejik Lefkoşa-Girne Karayolu'nun kontrolünü ellerinde tutuyorlardı. Kıbrıslı Rumlar, 12 bin kişilik daimi bir orduya ve 40 bin kişiye kadar seferber etme potansiyeline sahipti.
Along with that, EOKA had 5,000 men, and the elite Greek regiment, Elphick, had 1,200 men.
32 tank ve Yunan subayları komutasındaki eğitimli ulusal muhafızlar ana güçleriydi. Bununla birlikte, EOKA'nın 5000 adamı vardı ve seçkin Yunan alayı Elpik'in 1200 adamı vardı.
The plan of the Turkish army, Attila I, was to land in Kyrenia and secure territories, including the Turkish enclave near Nicosia, Gönyeli.
Türk ordusunun Atilla planı, Girne'ye çıkartma yapmak ve Lefkoşa, Gönyeli yakınlarındaki Türk yerleşim bölgesi de dahil olmak üzere güvence altına almaktı.
That would be a demonstration of force, and there was hope that a diplomatic solution would be possible after that.
Bu bir güç gösterisi olacaktı. Diplomatik bir çözümü Yunanistan ve Kıbrıslı Rumlara zorla dayatmak için adanın kuzey kesiminden Mağusa'ya kadar güvence altına alınana kadar ilerleyiş sürecekti.
If not, the Turks would press on to secure the northern part of Cyprus up until Famagusta.
Türk ordusu, Akdeniz'de, denizde ve havada kendisini baskın olarak gördüğü için başarıdan emindi.
The Turkish army was confident of success, since they considered themselves to be dominant in the Mediterranean, on sea and in the air.
5 muhrip ve 31 çıkartma gemisinden oluşan bir donanma armadası, amfibi kuvvetleri taşırken, hava kuvvetleri paraşütçüleri ve malzemeleri atacak ve tüm operasyon için hava desteği sağlayacaktı.
A naval armada of 5 destroyers and 31 landing ships would carry the amphibious forces, while the Air Force would drop paratroopers and supplies and provide air support for the entire operation.
Türkiye, Kıbrıs'taki çatışma sırasında adaya 40 bin asker ve 180 tank konuşlandırdı.
Turkey deployed 40,000 men and 180 tanks during the confrontation in Cyprus.
Kıbrıslı Rumlar, olası bir Türk işgali karşısında Kıbrıs'taki Türk halklarına hızla saldırmayı amaçlayan Afrodit planına sahipti.
Greek Cypriots had the Aphrodite Plan, which aimed to swiftly attack Turkish enclaves in Cyprus as soon as information about a Turkish invasion arrived, in an attempt to prevent them from connecting with these enclaves.
20 Temmuz 1974'te, Çakmak Özel Görev Gücü Çıkartma Tugayı 6. Amfibi Piyade Alayı'nın 1. Taburu, 50. Piyade Alayı ve 39. Tümen Tank Taburu'nun 1 bölü, 39. Piyade Tümeni, yaklaşık 3000 asker ve 12 M47 tankından oluşan Türk kuvveti, Girne'nin ana limanından birkaç mil uzağına direnişle karşılaşmadan indi.
On the 20th of July, 1974, a Çakmak Special Strike Force Landing Brigade, one battalion of the 6th Amphibious Infantry Regiment, the 50th Infantry Regiment, and one company of the 39th Divisional Tank Battalion, 39th Infantry Division, the whole force consisting of around 3,000 troops and 12 M47 tanks, landed unopposed in Pentamili, a few miles from the main port of Kyrenia.
Rumlar iki motorlu torpido olan T-1 ve T-3 deniz aracını bölgeye getirerek, çıkartmayı Türkler için daha zor hale getirmeye çalıştı, ancak bunlar hemen imha edildi.
Two Greek Cypriot motor torpedo boats, the T-1 and T-3, attempted to make the landing more difficult for the Turks, but were destroyed on the morning of the landing.
Kıbrıslı Rumların ilk kara saldırısı saat 10.00'da 5 T-34 tanklarıyla desteklenen 251.
The first land attack by Greek Cypriots was made at 10 a.m.
Piyade Taburu unsurları tarafından yapıldı.
by elements of the 251st Infantry Battalion, supported by 5 T-34 tanks.
Türkler saldırıyı püskürtmeyi başardı. 5 tankı da devre dışı bırakarak ilerlemeye başladı.
The Turks managed to repel the attack, disable all 5 tanks, and advance.
281.
An attack by elements of the 281st, 316th, and the 286th Battalions, led by National Guard Staff Officer Lieutenant Colonel Bufas, initially forced the Turks to retreat, but eventually the Turkish 50th Infantry Regiment was able to regain the lost ground and force the Greeks to dig in.
300. ve 16. unsurların ve Ulusal Muhafız Kurmay Subayı Yarbay Bauf liderliğindeki 286. Tabur unsurlarının saldırısı başlangıçta Türkleri geri çekilmeye zorladı, ancak sonunda Türk 50. Piyade Alayı kaybedilen zemini geri kazanmayı başardı ve Yunanlıları Türk yerleşim bölgelerinden geri çekilmeye zorladı.
Elsewhere, near Nicosia, by the Turkish enclave Gonyela, the landing of Turkish paratroopers was disastrous, with more than 90 of 120 men losing their lives.
Rumların 550 askeri ve 20 tankı Girne-Lefkoşa yolunda stratejik bir noktayı kuşatmaya başladı ve adayı kuzeyden merkeze doğru kesti.
550 men and 20 tanks of Eltrich began the siege of Gonyela, which was a strategic point on the Kyrenia-Nicosia road, cutting the island from the north to the center.
Kıbrıslı Türkler kuşatmaya hazırdı ve bölgeyi savunma ve tanksavar yapılarıyla ağır bir şekilde güçlendirdiler.
Turkish Cypriots were prepared for the siege and heavily fortified the area with defensive and anti-tank structures.
İlk kırılma saldırısını püskürtebildiler ve 399.
They were able to repel the initial Greek attack, and the following counterattack by the 399th Battalion inflicted significant damage to the Greek Cypriots, with at least 4 of their tanks being destroyed in the process.
Taburun müteakip karşı saldırısı Kıbrıslı Rumlara önemli zararlar verdi. 20 Temmuz'da tanklarından en az 4'ü imha edilirken, Kıbrıs Rum kuvvetleri Limasol, Baf ve Aguita'da bulunan Lefkoşa'daki Kıbrıs Türk halklarına terörist bir saldırı gerçekleştirdi.
On the 20th of July, the Greek Cypriot forces attacked the Turkish Cypriot enclaves at Limassol, Paphos, and Agaita Nicosia with different levels of success.
Türkler birçoğu aynı gün savaş esiri olarak alındı.
In Limassol and Paphos, the Turks were defeated and many were taken as prisoners of war.
Savaş Türklerin lehine dönüyordu ama Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, tüm yabancı askeri personeli talep eden 353 sayılı kararı kabul etti.
On the same day, the United Nations Security Council adopted Resolution 353, demanding all foreign military personnel leave Cyprus and calling on Britain, Turkey and Greece to start negotiations to restore peace on the island.
Kıbrıs'tan savaşan ülkelerin ayrılması ve İngiltere, Türkiye ve Yunanistan'ı 21 Temmuz'da adada barışı yeniden tesis etmek için müzakerelere başlamaya çağırdı.
On the 21st of July, Turkish destroyer Kocatepe was hit by friendly fire after deception by Greek Cypriots and sunk with all of its 53-person crew.
Bu dönemde Türkler kendi muhribini, Yunanistan'ın aldatma sinyalleri üzerine dost ateşiyle vurdu ve 53 kişilik mürettebatının tamamı ile birlikte battı.
The Greeks also suffered from friendly fire, as approximately 30 commandos died when a Noratlas aircraft transporting them from Crete to Cyprus was hit by Greek Cypriot anti-aircraft guns.
Yunanlılar da kendilerini vurdular. Girit'ten Kıbrıs'a Yunan askeri taşıyan bir Yunan savaş uçağı Rumlar tarafından uçaksavar ile vuruldu ve yaklaşık 30 Yunan askeri öldü. Yunanistan'daki darbeci konumda bulunan hükümet yerel Kıbrıs Rum kuvvetlerinin Türkleri yenecek kadar güçlü olmadığını anlamıştı.
The junta in Greece understood that local Greek Cypriot forces were not strong enough to defeat the Turks.
Bu nedenle Yunanistan'dan 537. Piyade Taburunu, tanklardan oluşan bir tabur ile 500 Kıbrıslı gönüllüyü, takviye olarak adaya gönderdi.
The 537th Infantry Battalion, a battalion of tanks, and 500 Cypriot volunteers were sent as reinforcements.
21 Temmuz sabahı, Limasol ve Larnaka'daki tüm Türk halkları Yunanlılar tarafından saldırıya uğradı.
In the morning of July 21st, all Turkish enclaves in Limassol and Larnaca were taken by the Greeks.
Lefka, Denizli, Gazimağusa ve Limnitis'in diğer bölgelerde saldırı altındaydı.
Thousands of Turks were taken as POWs. Other enclaves of Lefka, Denizli, Famagusta, and Limnitis were also under attack.
22 Temmuz'da, bir tank bölüğü ve mekanize bir piyade bölüğü de dahil olmak üzere Türk kuvvetlerinin ikinci dalgası Kıbrıs'a ulaştı.
On July 22nd, the second wave of Turkish forces, including a tank company and a mechanized infantry company, arrived in Cyprus.
Türkler, 33 MK Komando ve 306. 200. ve 51. ve 241.
The Turks attacked Kyrenia, which was defended by 33 MK Commando and the 306th, 251st, and 241st Infantry Battalions.
Piyade taburları tarafından savunulan Girne'ye saldırı başlattı. 5 tank kaybettikten sonra kasabayı ele geçirmeyi başardılar.
They were able to take the town after losing 5 tanks.
Girne'yi ele geçiren kuvvet, Girne ile Yeli arasında iletişim kurmayı başardı.
The force which took Kyrenia was able to establish communications between Kyrenia and Gönyeli.
İlk olarak Gönyeli'deki bir Türk yerleşim bölgesinin korunması ve ikinci olarak Girne'nin kontrol edilmesi nedeniyle önemli bir başarıydı.
This was an important achievement, as firstly a Turkish enclave in Gönyeli was protected, and secondly, controlling Kyrenia allowed Turkey